Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Bugün sizlerle beraber Solar Smash oynuyoruz. Girelim dünyalara. Zaten geldik. Ayarlardan ses kapatma var mı ya? Neyse. İlk önce şu Amerika'ya başkent olan Washington'a füze atmaya çalışayım. Ama aslında uzaylı füze. Bunu hep atınca görüyorsunuz zaten. Patlıyor. Aynı şekilde de Moskova'da aynı öyle. Hemen yapayım şuradan ülkeler. Şimdi göreceksiniz. Bakın Moskova'da bile. O Rusya'dan füze geliyor. Yani haberiniz olsun. Bir saniye doğru yapayım. Bir şey bozuldu. Bir de Moskova'ya atayım, göreceksiniz şimdi. Bir saniye free yapayım adı. Kapat. Birazdan görürsünüz şimdi. Zamanlı. Şimdi göreceksiniz zaten. Gördüğünüz gibi füze Rusya'dan çıktı. Şimdi Amerika'ya bakacağız. Ben reklam. Bakın bu arada füze hani var ya bizim şu kullandığımız füze. Onlardan birisi hani şu var ya şu füzeleri atıyorlar yani. Aynı şekilde de Amerika'da öyle. Onu da göstereyim bakın. Washington'dan yani şuradan füze atmış geliyor. Bu arada o çekirdeğini çarpıyor. Oo, tam isabet vurdu. Neyse, ne vursak ne vursak. Acaba Amerika'ya bomba atsam mı ya? Evet atayım, ne olacak en fazla. Şöyle bir füze atayım. Bu arada altta da bu arada bombalayıcı. Yine o oyun reklamları. Bu arada baktım laptopum biliyor musunuz ne olmuş? Allah Allah. Sayfasına şarj girmiyor, bir de şarjı bozulmuş. Zamanı durdurarak atsam ne olur ki? Şimdi zamanı durdurarak atayım bir deneyeyim. Ne olacak ki?
Bu arada bombalar da bu arada içinde ışık olduğu için Amerika'da da biraz ışık saçabiliyor. Bu arada biliyor musunuz, bugün Amerika'da bir fırtına gelmiş, bir kişi ölmüş, 30 kişi de yaralanmış. Şuralarda attık. Amerika'da şu anda bütün ülkede yani bu sıcaklık oldu. Hatta Meksika'yı da alsam ya. Neyse. İran'a birkaç tane bir şeyler atayım. Nerede bu? Yani şurada. Neredeydi şundan? Şunu atayım. Bir de şuradan bir şunu çek. Tahran'a bir isabetleyeyim. Bu arada o da ışık saçıyor. Zaman yavaşlandı. Şimdi bunları da atayım. Üstüne bir kalkan koruyacak. Hem de yüzlerce. Şimdi onların bazı yukarıdakilerini yok edeceğim. Bakın nasıl yok ediyorum. Bir saniye şurayı şöyle çek. Lan da hizmet diye. Ben niye vuramıyorum burada? Neyse. Yani vurdum şurayı da. Bu arada bunu ses çıkıyor, haberiniz olsun. Bu arada İran'da üstünde ışık çıkıyor şu anlık. Oo, buna bak Allah. Şu anlık İran. Bir saniye fizik kapatayım şunu. Kapat. İran, Türkiye, Afganistan, Pakistan, Türk Devleti. Rusya şu anlık bir ışıklar ülkede yani ışık gözüküyor yani. Size Afganistan Dur ya. Ondaki en güçlü şunu atayım. O bu arada buna karşı sıcaklık Biraz daha atayım şundan. Oh. Ben Kırmasın mı? Zaten kıramazsın ki. Allah Allah. Boşuna uğraşma. Bir de Amerika'da biraz şundan koyayım da. Neyse. Uzaklaştır. Şunu da şuraya çekeyim. Bir dakika, şuraya bir füze atayım. Da niye insan öldü? Hı. Allah Allah. Lan anlamadım. Birkaç 28 insan öldü. Neyse anlamadım. Boş ver. Burada şurası neden böyle siyah oldu anlamadım. Zaman durduruldu mu? Ha. Koruma kalkanları da aktif ettim. Şimdi aynı Amerika'da biraz yaparım şimdi. Ah, yeterli. Lan bir tane daha eksilteyim. Bunu da bir eksilteyim yine. Ben niye şansı ona? Bu arada bunun böyle açık, yani açık değil de ses çıkıyor. Bu arada şu anda 1 saat 1 200 geldi. Yani koruma kalkanları da geldi buraya. Neyse, bu sefer buna oyundaki en güçlü füzeden bir 10 tane atayım, bakayım ne kadar olacak. Yani bir sürü koyacağım. Oo, mavi bu sefer çıktı. Aa, bakalım mavisi nasıl? Mavisi sesi biraz kısa. Lan kalkanı kırmasın. Hayır.
Lan kalkanı kırdı bu. Allah. Dünyanın işi bitti. Ama bir şey olmadı. Neyse bir saniye bakayım. İyileştirici füzeler var mı? Var mı? Amerika biraz iyileştirsin. Oh, çok iyi oldu. Bu arada Amerika'daki attığım füzeler gitmiş. Bari onları yeniden koruyayım. Ben şimdi yandım ama. Ben gördüm onu. Ben koydum. Yine kırmasın he. Bu sefer Asya tarafındaki İran'daki şuraya atayım bakayım ne kadar hasar verecek. Şöyle yapayım. Biraz buraya. Ben bunları atmayacaktım la. Ben karıştırdım onu. Neyse şunu atayım da bir süre. Bu çok koydum. Şu anda dünyayı vurdular. İran tarafı.
Bu yani anlamadım, neyse. Belki şuna birkaç tane top edeyim. Bu sefer ise bunu atacağım. Ortadan değil, diğer taraftan. Deliyim de şuraya. Of. Neyse. Gizemli dünyalardan birisine gideyim. Çok dünyadaydım. O yeni dünya açmışım. Trano. Bunu biliyorum zaten. Bu kar küresine gideyim bari. Ben oyunum kastı. Neyse, reklam geldi ya. Oho. Arkadaşlar, bu arada size tebrik ediyorum. 17 abone olduk. Bir de videolarım çok izlendi. Sizi seviyorum. Sağ solda iki video çıktı. Onları izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.